Selamun aleyküm dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. 30 Nisan'dan sonra okullar açılacak mı diyorduk. Şimdi de 1 Haziran'da okullar açılacak mı diyoruz. Kendi düşüncelerime göre açılmayacaktır. Çünkü korona daha bitmedi ve okullarda da öğrencilerin sıralarda yan yana oturmaması gerekiyor. 1,5 metre mesafe, sosyal mesafe diyorlar, 3 metre diyorlar. Bunu da şu anda yapabilmek mümkün değil. Zaten bir sınıfta 30-40 kişi var. Ne kadar sıra var? Yani bu şu anda ayarlanamaz. Servislerin çalışması lazım, kantinlerin çalışması lazım. Zor. Yani son bir ay içinde okulları açmaya değmez tabii ki. Açarsa da bu iş yeniden alevlenebilir yani korona belası. Şu anda anlatabileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yani 1 Haziran'da okullar açılmayacaktır düşüncesindeyim. Zaten herkes sınıfını geçmiş olacak. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.